Oh Reha Efendi, iyi böyle değil mi ha? Nereden buldun lan onları? Bak çakala bakacağım nasıl yumuluyor. Ha? Lan nefes al, nefes sakin. Ha, ayı boğan. Söyle bakayım nereden buldun? Yutkun yutkun. Ha?
Yamaç abi getirdi.
Aa, otur Reha otur. Biz şakalaşıyoruz. Mahsun abinin hep böyle oyunlarımız var bizim. Değil mi Mahsun? Ha? Değil mi Mahsun? Ha? Ne oldu? Acıdı mı? Acıdı mı?
Bak ne gör...
Sakın. Sakın. Sen konuşmayacaksın. Sen ağzını açmayacaksın. Ben konuşacağım. Sen de dinleyeceksin, anladın mı? Tek bir şey istiyorum senden. Gül. Gül, gül, gül. <laughs> Ya Mahsun ya, ne özlemişim seni ya gerçekten. Bir daha çukurun yakınından geçmeye bak sakın. Yakınından geçmeyeceksin. Çocuklara haber verdim. Dedim ki gördüğünüz yerde indirin dedim. Aslında benim bu bıçağı senin böğrüne sokup çevirmem lazım ama. Gül. <laughs> Ama şu çocuğa dua et. Yüzünü bir daha görmeyeceğim. Ensemde dolaşmayacaksın. Sus, konuşma, gül. Gül. Yemin ediyorum zor tutuyorum kendimi. Bak sana yemin ediyorum çok zor tutuyorum. Gül. Öyle hayatımı falan kurtardın diye sana minnet edeceğimi sanıyorsan çok yanılıyorsun. Çok yanılıyorsun. Sakın. Sakın. En çok bunun için öfkeliyim sana zaten. Dua et zamanında olmuş olsun. Aynen, aynen. Olmadı. Senin ikinizin de peşindeyim. Senin de o düşman bellemediğin eski dostun Yücel'in de. Sus, gül. <laughs> Oldu o zaman. Hadi bakalım. Mahsun görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ olasın. Eyvallah. Görüşürüz. Reha sen de aslan. Hadi afiyet olsun.